Pişeler, Fatmalar, Gülsümler, Azizeler akın akın gidiyordu cepheye. Her birinin sırtında gülle gibi ağır mermiler, hepsi gücü yettiğince vurmuş yükünü dinle yürüyor cepheye doğru. Mermi yerine bebesini bulmuş sırtına. Geride kimse yok çünkü bırakacak. Babası şehit düşmüş Çanakkale'de. Kocasını İnönü'de yitirmiş. Bir başına kalınca yavrusuyla almış onu sırtına doğru Mehmet'e yardım etmeye. Yürüyebilen çocuk inmiş anasının sırtından peşine takılmış arabasının vurulduğu yere gidermiş. Mermi olup düşmanın üstüne koşmak için. Bakracını su götüreyim demiş yüreği kavrulmuş Mehmet'e. Hatta cephenin içine kadar da girmiş anılar. Boşun sıkan Mehmet'in yanı başında... ...ekmek olmuş, su olmuşlar. <laughs> Ve işte tam burada tüm Türkiye'nin yüreğini yakan görüntülerdi. Kahve kurşun Bakraç elindeyken yakaladı elini. Önce Bakraç düştü yere, sonra o koca yüreği. de bir ah olsun dedi mi Elif? Demedi. Bakacın suyu saçılırken sağa sola bir yudum ses çıkmadı Elif'ten. Önce göğsüne bastırdı elini, sonra ağır ağır bıraktı kendini yere. Son nefesini verirken bile aklından vatanı vardı. Elif şerbetini içmişken yanı başında hala kurşun sıkıyordu Yusuf. Ölene ağlanacak vakit yoktu çünkü. Zaten Elif de onun için yürek acısını içinde tutmuştu ya. Şerife bacı da top mermisinin üzerine giderken aklında hep Türkiye vardı. Öyle olmasa birinci bomba yanında patlayınca kaçmaz mıydı? Kaçmadı. Yürüdü yine elinde bebesini, mermi mi olduğu anlaşılamayan yüküyle. Yürüdü de ikinci bombadan fırlayan şarap mert düşürüverdi Şerife bacıyı. Onu da kaybettik. Vatan sağlıklı bacı yerine denildi. Yavrusunu da almış kanısıyla düşmüştü duyuyordu. Yenik bebesi Mustafa hastaydı. Battaniyeye sarılı yatıyordu. Ama komadı battaniye üzerinden. Altın Aldığı mermilerin üzerine örttü. Onlar da evladıydı çünkü. Onlarla kurtaracaktı vatanı. Ağlamadı Mustafa. Şöyle bir elini kaldırdı. Ne durursun ana gidek dedi sanki. Cepheye Türk kadını Gece gündüz yürümekten yüzü kararmış anım Bahtı kara Anadolu'nun bağrı yanık anası Durmamış ama Yürümüş bebesinin torununun yüzü ağarsın Göğsü kabarsın diye sonra? Bu güce kim dayanırdı ki Yunan dayansın? Birer birer boşalttılar işgal ettikleri toprakları. Ama geldikleri gibi giderken de yakıp yıktılar. İzmir'in kavakları Dökülür yapraklar. İzmir'in kavakları Dökülür yaprakları Bize de derler çakıcı, Yar fidan boylu yıkarız kol. Güzelim İzmir'in kordonu cayır cayır yandı günlerce. Ne cani bırakıldı kundaklanmadık ne de bir ev. Nasıl vardıysa elleri baştan sona yaktı. Dumanların arasında kaçışırken İzmirli yüreği soğuktu yanan evine inat. Vatanı kurtulmuştur çünkü. Ve dün işte bu görüntülerle ağladı, bu görüntülerle gururlandı. Elifler, Mehmetler ölürken biliyorlardı ki Mustafa Kemal de onlarla gurur duyuyordu. Destanı izleyen herkesin aklına aynı cümle geldi. Bu vatanda elifler durdukça sen rahat uyu atam. <laughs> kaçar Altın güneş orta sırmalar kaçar Altın güneş orta sırmalar düşmanlar gel kaçar Oldumuş düşmanlar gel bir kaçar Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa Adın yanılar da güzel Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa